Brawl T V'deyiz. <clears throat> Ve düşük kupa. Nasıl bir Brawl T V la bu, böyle yavaş yavaş artıyor. Karşıya kim geldi acaba? Hangi ünlüyle kapışıyoruz? bin iki yüz elli kasan bir arkadaş geldi karşıya. Şaka gibi ya. Hayır ya. No. Hadi Eren. Helalsin Eren. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ee, Piper'a karşı Counter. Bakalım ne olacak. Alanı da bekleyebilirsin. Garanti oynayabilirsin bu şekilde. Vallahi karşı Mortis direkt bizimkinin, yani bizim içimizden geçti ya. Sıkıntıydı. Direkt saldırmamız lazım. Bizim kompun counter arkadaşlar bunlar. Bunlar saldırı timi. Hani bekleme timi değiller. Eren. Eren helal. Soğukkanlı devam ki. Adam ulti verme. Çok güzel. Çok iyi. Derken Brawl T V Pro'su izliyor. Ahmet. <laughs> Ahmet şu an bakamıyorum. Bekle aga. Bizimki saldırdı. Patlamayalım. Ulti almam lazım. Ultisiz Süleyman hiçbir işe yaramıyor şu anda. Mortis içimden geçer. Tamam. Bin kişi izliyor anasını yayını şeyi. Şu an canlı yayındayım. yüz kişi de beni burada izliyor. Toplam bin kişi var yani şu anda beni izleyen. Allah'ım ya Rabbim, maça bak ya. <clears throat> Piper'a dikkat. Piper aksı bastı. Uf, oğlum bu nasıl bir oyuncu ya? Hay Allah'ım. Aa! Çok zor. Ultimiz var hepimizin şu anda. Şu anda aldık aldık. Dikkat agalar. Çok iyi. Sakin. Bin kişi canlı şu an Brawl T V izliyor. Amazing. Aa! <laughs> Hadi. Hadi.
Ultisi yok Mortis'in. Bu bizim için artı bir şey. Bizimki ölmesin. Ölmedi. Mortis'i oyalıyorum. Oraya çıkartmıyorum bizimkilere şey yapmasın, saldırmasın diye. Helal! Helal! Woohoo! bin iki yüz elli adamlar paket! bin kişinin karşısında. Woohoo! Hadi bakayım. Yatın aşağı. Çok iyi. Çok iyi. Hesaplara bak. Amazing. yüz on kişi canlı yayındayız. Vay vay vay. Arkadaşlar vallahi gördünüz zaten maç inanılmaz bir olay geçti yani. Çok zorluydu ve comeback'in de kralını çektik bin kişinin önünde. Bize yakışan hareket de buydu zaten. Ee, videomuzu şanlandırmak için de solo'da sizlerle birlikte bir iki tane maç yapmak istiyorum. Kısa bir video olarak atmak istemiyorum. Çünkü bugün sadece bu videoyu atacağım ve e, kısa bir video olsun istemedim. Birazcık daha benden sıkılın yani, anladınız mı falan. <laughs> Leonidas ne haber bro? Kanka bir iki tane vursam ya. Şu ulti için bir iki tane vursam yeter bana. Adamsın. Aslında kesebilirim şu anda da. Neyse. Tamam reis. Sattım reis. Vallahi kusura bakma. Ee, solo böyle bir yer. <laughs> Çok katilce oynuyorsunuz. Arkadaşlar böyle yapacaksınız. Vuracaksınız, öldüreceksiniz. Reisim. Sakin bro. Sakin. Gel gel gel. Gel gadanı alırım gel. Bak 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 bak. Aynı taktiği yine yapacağım. Abi solo bu aralar sarıyor biliyorsunuz zaten yayınlarımızda vesaire de oynuyoruz. Hocam yıldız gücüm bile yok yani. Seni bir öldüreyim ben direkt. Arkadaşlar taktik bu tamamen. <laughs> Aslında bu taktik değil ya. Bu bildiğin şeytanlık yani. Adama ulti açmak için vuruyorsunuz. Daha sonra açtığınız ultiyle de, daha doğrusu ulti açmadan önce son vuruşla bayıltıyorsunuz. O da tek yedi. Tek yedi hack yedi aga. Hop bastım. Aga bütün tanklara kafa tutayım mı? Hop. Selamun aleyküm kardeşler. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Şöyle bir iki tane vurayım abi, artık yavaştan vurmaya başlamam lazım. Tamam. Birbirine düşmeleri lazım çünkü. Tamam güzel. Bak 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 bak. Nasıl sattı ama, nasıl sattı ama. Çakal. Çakalın öz evladı. <laughs> Oha iyi dojladılar lan. Vallahi iyi dojladılar. Sakin sakin. Ha. Aynen aynen birbirinize girin. Aferin sana. Aferin aferin aferin. Kardeşim vursana şuna. Birbirlerine vursunlar diye bekliyorum.
Hop seni de şöyle bir ezerekten alayım abicim. Hakkını verdik. Agam iki tane yükümüz var. Hızlı. Oy, arka tarafta yük dolu abi. Hemen şu yükü hızlıca alırsam. Hızlıca şu yükü alıysam. Yani konuşmayı da unuttuk yani. Güzel. Ya neden neden kardeşim neden? Bana bir sebep söyler misin? Bu şekilde saldırmanın bir anlamı... Allah'ım Primo. Primo yani aldın yükümü. Kına yak kardeşim. Bu kim? Max. Yok Leon'muş lan. Max. Allah kahretmesin seni. Ödümü kopardın. Ödümü kopardın. <laughs> Bir seviye basabilir miyim artık kendime inşallah? Bir seviye bassam şu e, Primo'yu yakalayacağım. O kadar yavaşım ki. Basamadım. <laughs> Abi şunu öldürsek bari. Search bir tane vurayım be. Heh. Güzel bastım. Hop bir tane vurdum. Kesin onları. Aga çok iyisiniz. Yükleri bana verdiniz. Üstten vurmaz mı? Vurdu. Vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Hop güzel. Search sakin ol. Sakin ol, kendine gel çocuk adam. O yük de benim. O yük de benim. Evet biliyordum bunu yapacağını. Ama bedel ödedi yani. <laughs> Yani alandan o kadar yiyip dodge atmayacağım mı sandı yani. Ben bilinçli yaptım hareket. Neyse. Güzel oldu. Hop bir tane Gale mı? Bayılırım. Çiğ çiğ yerim, bayılırım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hop. Hop. Yemez mi? Aga bir birincilik daha istiyorum videomuzda. O öyle bir Brawl T V'ye böyle birincilikler yakışır bence. Güzel yedi. Hop hop hop. Güzel. Let's go. Arkadaşlar isterseniz artık videomuzun bir sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi efsane bir videoydu. Buraya kadar izleyenler yorumlara bir kemik yazsın. Onları buradan teyit etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.